Doğduğun Ev Kaderin adlı dizinin ardından ara vermeden Bir Zamanlar Çukurova için sete çıkan ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol, son olarak Netflix'in hem hikayesi hem de oyuncu kadrosuyla adından söz ettiren Kuş Uçuşu adlı dizisiyle izleyici karşısına çıktı. Dizinin merakla beklenen 2 ve 3 sezon çekimlerini tamamlayan oyuncu Çelikkol'un merakla beklenen yeni dizisi Kadınım'ın cast çalışmaları devam ediyor. ATV ekranında yayınlanacak Kadınım dizisinde İbrahim Çelikkol'a eşlik edecek kadın başrol oyuncusu da belli oldu. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Emre Kabakuşak'ın yönetmen koltuğu oturacağı, senaryosunu Ayça Mutlugil'in kaleme aldığı Kadınım dizisinin kadın başrol oyuncusu da belli oldu. Dilan Çiçek Deniz, NGM imzalı Kadınım dizisiyle prensipte anlaştı. Son olarak reyting kurbanı olan Kusursuz Kiracı adlı dizide rol alan oyuncu Dilan Çiçek Deniz, şu günlerde Murat Şeker'in yönetmen koltuğuna oturduğu, senaryosu Ali Tanrıverdi'ye ait olan Aşk Mevsimi adlı filmin çekimleri için sık sık Bozcaada'ya seyahat ediyor. Oyuncu Deniz, filmin çekimler biter bitmez Kadınım dizisinin ön hazırlıklarına başlayacak.